Merhaba arkadaşlar. Evet, biraz sizi konuşturalım değil mi? Erille dişili. Arada haftada bir böyle yapmaya çalışıyorum. Çünkü birbirinizi ifade edemediğiniz, söyleyemediğiniz, bakalım akıldan, kalpten geçenler nedir diye. Evet, beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarım niyet alarak erili, dişili bir konuşturalım. Bakalım dişil için bir kart istiyorum diyecektim. Dişil attı. Ne diyormuş? Bana şimdi şu anda gelirsen kapım sana hep açık. Dişil olumlu bir cümleyle açtı. İlk sözünü söyledi. Arası açık olanlar varsa, kalbini kıranlar varsa, bakın eriller bunu değerlendirin. Bana çabuk artık daha geçirme zaman diyor. Bana şimdi şu anda gelirsen kapım sana hep açık diyor dişil. Bakalım eril ne diye cevap verecek? Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak çekiyorum eril için bir kart. O da dedi ki sensiz hep eksiğim, sensiz yarım kalıyorum, sensiz bana nefes almak bile çok ağır geliyor. Aa, kız içim acıdı be. Bunlar birbirini seviyor, bunlar küs. Küs ama biri gelsin yani, hadi diyor adım at diyor dişil. Eril de diyor ki evet sensiz eksiğim yani her şeyim yarım. Hiçbir şeyden tat zevk almıyorum. Devam edelim bakalım. Dişil arkasından ne diyecek? Biz ilahi adalet tarafından karşılaştırıldık. Aramızda kadersel bir durum olduğunu, ruhlarımızın bir olduğunu tüm kalbimle hissediyorum dedi dişil. Ay, bunlar biraz ego yüzünden herhalde yaklaşamıyor. Yaklaşın canlarım ya. Şu <clears throat> ölümlü dünyada değer mi ego yapmaya? Evet, erilden alıyorum şimdi buna. Bakalım ne cevap verecek. Ben sana da bana da olan aşkına da güveniyorum. Eril diyor, evet yani sensiz eksiğim, yarımım, ayrıyız ama ben sana güveniyorum. Biliyorum ki sen düzgün bıraktığım gibi duruyorsun. Beni sevdiğini de biliyorum. Sana da kendime de güveniyorum. Ben de seni seviyorum. Ne bu ego yüzünden böyle olur mu? Yapmayın ya. Evet, dişilden gene alıyoruz bakalım o ne diyecek. Seni ben senelerce belki de kendime bile itiraf edemeden sevdim. Gizlice. Ve aşkını bir sır gibi sakladım kendimden bile. Ay bu Çok aşık ikili, eril ve dişil. <clears throat> Arkadaşlar yapmayın. Yani sırf egolar yüzünden lütfen gurur, tabii ki her insanın gururu olmalı ama yapmayın. Yaklaşın birbirinize, siz birbirinizi seviyorsunuz. Bak bunları söyleyemiyorsunuz, burada söylüyorsunuz. Bakalım Eril ne söyleyecek? Şunu bil ki sorun sadece bende. Eril. Ben seni ve bana olan aşkını da hak etmiyorum. Burada Eril hatalı olduğunu kabul ediyor canlarım. Yani dişili kırmış belli. Ve itiraf da etti zaten. Ya biraz yani iki taraf da egolu zaten anladık da. Eril biraz belki sosyal çevresine, belki ailesine karşı, belki alıştığı büyüme tarzına karşı yaptığı istemeden davranışlar var. Yani sizi dört dörtlük bir kişilik olarak görüyor ve yani bunu da itiraf ediyor. Bakalım dişil nasıl devam edecek. Benden ayrı kaldığında benim için ağladığını ve acı çektiğini biliyorum, dedi dişil. Yani sen nasıl eminsin benim seni sevdiğimden ve bıraktığın gibi olduğumdan, ben de senden eminim diyor. Gerçekten canım sıkıldı, üzüldüm yani. İsterim kolektifte tabii çeşitli arkadaşlar, farklı farklı durumlar var. Ama bu ikilinin ben bir an evvel egolarını yenip birleşmesini isterim. Bakalım Eril ne diyor? Sana her yalan söylediğimde pişman oluyorum ve sadece sessizce acı çekiyorum. Eril itiraflara devam ediyor. Yani dişile bir takım yalanlar söylemiş ve hatanın kendinde olduğunu itiraf ediyor ve Eril de dişili, dişil de Eril'i çok seviyor ya. Evet, son birer tane daha alıyorum. Dişil Eril'e ne söylüyor? Bakalım. Benim seni sevdiğim gibi sen de kendini sevmeye niyet etsen aramızdaki tüm sorunlar çözülür. Çok güzel bir söz söyledi. Eril'in geçmişinde, daha evvelki ilişkilerinde yaşadığı güvensizlik, çevresindeki güvensiz insanlardan aldığı darbelerden dolayı hep böyle Eril'de şüphe, ne bileyim inançsızlık, hep sorgulama olmuş olabilir. Dişil de diyor ki ben seni çok seviyorum, sen de kendini sev ve bütün sorunlarımız böylece çözülür diyor. Evet, bakalım Eril'in dişile cevabı, son sözü.
Ben sana her defasında gidiyorum demekten çok yoruldum. Şimdi Eril de diyor ki arkadaşlar, ya buyum işte, bazı şeyleri yenemiyorum. Tam böyle toparlarken evet ben arka dönüyorum. Ama bunu da yapmaktan aslında mutlu değilim. Çünkü arka dönüyorum ama bakın yani gövdem dönüyor da başım dönmüyor. Aklım fikrim sen de. Ya sen de beni biraz olduğum gibi kabul et diyor. Ya siz birbirinizi seviyorsunuz. Ego yapmayın, yaklaşın. Bir de gezegen kartlarımızdan birer tane alalım bakalım. Üzüldüm yani. Bir an evvel, evet bir de ilk kart öyle dedi ya dişil bana şimdi hemen gelirsen kapım sana açık. Hep açık. Eril bence sen elini çabuk tut. Evet, gezegen kartlarımızdan dişil gezegenimiz Venüs'ten dişil için bir tane erile çekiyorum. Özlem ve hasret çektiğini söylüyor dişilimiz. Peki gene gezegen kartlarımızdan eril gezegen kartımız Mars'tan bir tane de eril için çekiyorum. Bakalım dişile ne söyleyecek o da. Korku ve risk. Evet, kendine, çevreye, yaşadıklarına ve sizinle toparlamak istiyor ama bir şeyleri becerememek. Hani size tam istediklerinizi verememek, ortayı bulamamak. Bunlar erili korkutuyor. Yani <laughs> dediğim gibi vücudu dönse de başı dönmüyor, kalbi dönmüyor. Siz birbirinizi bence çok seviyorsunuz. Genelde eriller hani yani dişilden bekliyorsan ben erile burada tavsiye ediyorum. Sen bir adım at. Böyle bir aşk kolay kolay gelmez, yaşanmaz. Sırf ego için kaybetmeyin. Biraz evet dişil de size yaklaşsın. Siz de biraz ona istediği gibi istediği şeyleri verin, ortayı bulun diyorum. Hakkınız hayırlısı olsun canlarım.